baba. <laughs> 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 Mırra kedi. <laughs> Mırra kedi yarak. Burada da pipisi var. Burada kedi pipi, <laughs> pipi var. Yapsana mırrayı öyle yapıyordun ya. Mırray. Meme. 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 Bu meme. <laughs> Görüşürüz. Kendi bırak lan. Ya bir çekin dur. Bu Gel gel gel. Ne göreyim lan? <laughs> Ne mi? yapacağım şimdi? Gel. Gel. yapıyorsun? Bu ikna. Kameraye girmiyor. Yerde kovaluş bunu. Nerede? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorum? Ben buraya yatak yapıyorsun? Tamam. Yatak yapıyorum. Geri gelmeyecek yapıyorsun? Geri. geri yapıyorsun? Ne لن